Merhaba, BI-PHONE GSM Akademi Cep Telefonu Tamir Eğitim Kursu'ndan tüm sektörümüz çalışanlarına selamlar. Arkadaşlar, bu videomuzda size F64 JTAG cihazının bir bölümünün nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum. En çok da UFS MMC'lerde bozulan LUN'ların tekrar düzeltilmesi ve cihaza entegremize tekrar cihazın kendi yazılımının yüklenmesi. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. GSM eğitim kursumuza katılan öğrencilerimiz JTAG konularında da bizden bilgiler alacaklar arkadaşlar. Püf noktaları. Bizim clock sinyalimiz. Evet, denek cihazımız Redmi Note 8 Pro Begonia 128 GB UFS 254. Arkadaşlar, bunun LUN'larını nasıl düzeltiyoruz? Göreceksiniz. MTK cihaz tüm MTK'larda aynıdır. Birkaç farklılıkla değişiklik olabilir. Görüyorsunuz, LUN'lar yok. LUN 0 olarak görüyoruz sadece. Evet, GSM eğitimlerimize katılan arkadaşlar, JTAG eğitimi vermiyorum ama JTAG'la ilgili bazı püf noktalarını sizlere aktaracağız. Önemli olan anakart tamiri bizler için. Verdiğimiz eğitimde anakart tamiri üzerine şema okuma, arıza bulma, ölçüm cihazlarını kullanma, osiloskopuna kadar burada her şeyi öğreneceksiniz.
Arkadaşlar video çekimi salon haricindeki diğer teknik servisimizde, kendi servisinde, kendi video çekimimdir. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. GSM eğitim kursumuzda buluşmak üzere. İyi çalışmalar dilerim.